Hikayemizin ismi Minik Kaplumbağa ile Gökkuşağı Yolu. Bir zamanlar büyük bir gölün kenarında yaşayan minik bir kaplumbağa varmış. Bu kaplumbağa yavaşlığıyla ünlüymüş ama çok meraklı bir hayvanmış. Her sabah göl kenarına gider, suyun yüzeyinde yansıyan gökyüzünü seyredermiş. Bir gün gökyüzünde kocaman ve parlak bir gökkuşağı belirmiş. Minik kaplumbağa gökkuşağını görünce çok heyecanlanmış. "Gökkuşağının sonuna gitmek istiyorum. Belki orada harika şeyler bulurum," demiş kendi kendine. Ancak kaplumbağa yavaş olduğu için gökkuşağının sonuna nasıl ulaşacağını bilememiş. Ama bu isteği o kadar güçlüymüş ki pes etmek istememiş. Yavaş yavaş yola koyulmuş. Ormanın içinden geçerken yolda ona çeşitli hayvanlar rastlamış. İlk olarak hızlı bir tavşan yanına gelmiş. "Kaplumbağa, nereye gidiyorsun?" diye sormuş. "Gökkuşağının sonuna ulaşmak istiyorum," demiş kaplumbağa heyecanla. Tavşan gülümsemiş. "Ama sen çok yavaşsın. Oraya asla varamazsın," demiş ve hızla zıplayarak uzaklaşmış. Kaplumbağa biraz üzülmüş ama yoluna devam etmiş. Bu sefer bir kuş havada süzülerek yanına gelmiş. "Kaplumbağa, ne yapıyorsun?" diye sormuş kuş. "Gökkuşağının sonuna gitmek istiyorum," demiş kaplumbağa. Kuş başını sallamış. "Ben uçsam bile gökkuşağını yakalayamıyorum. Sen de oraya varamazsın," demiş ve uçup gitmiş. Ama kaplumbağa pes etmemiş. Yoluna devam ederken yaşlı bir bilge baykuş görmüş. Baykuş sessizce onun yanına gelmiş ve "Neden böyle kararlısın minik kaplumbağa?" diye sormuş. Kaplumbağa, "Gökkuşağının sonuna gitmek istiyorum. Orada beni bekleyen bir şey olduğunu hissediyorum," demiş. Baykuş kaplumbağanın kararlılığını görünce ona yardım etmeye karar vermiş. "Pekala, sana bir sır vereyim. Gökkuşağının sonu sen ne zaman istersen oraya ulaşır. Yeter ki sabırlı ol ve yoluna devam et," demiş baykuş. Minik kaplumbağa bilge baykuşun sözlerini dinlemiş ve sabırla yürümeye devam etmiş. Günler geçmiş, gökyüzünde gökkuşağı kaybolmuş ama kaplumbağa hala umutla yürüyormuş. Bir gün gölün kenarına yeniden vardığında suyun yüzeyinde renklerin parladığını görmüş. Gökkuşağı orada kendi yansımasında belirmiş.
Kaplumbağa anlamış ki gökkuşağına ulaşmak aslında içindeki kararlılıkla ilgiliymiş. Sabırlı olduğu ve vazgeçmediği için en sonunda kendi gökkuşağına ulaşmış. O andan itibaren minik kaplumbağa her yeni güne umutla başlamış. Ve yavaş olsa bile her şeyin bir gün mümkün olacağını öğrenmiş.